Bugün annemle bisiklet turuna çıktık. Göller ve Çocuk Parkı'na gideceğiz. Şimdi parktayız, çocuk parkındayız. Hadi gelin başlayalım. Gidelim.
Aa, burası ormanın içinde bir park değil mi?
Evet, burası ormanın içinde bir park. Çok dikkatli olmalıyız çünkü burada çok ağaç dalı ve yerde dağlar var. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Ee, şu tarafa gelin. Arkadaşlar parka geldik. Ormanın içinde olduğu için çok sinek var. O yüzden çok zaman kaybetmek istemiyorum. Bunu deneyeceğim. Evet, çıkamadım. Biliyorsunuz yüksekten korkum var. Pek çıkamıyorum. Sadece bu kadar çıkabiliyorum. Hop. Şimdi buna geldik.
Gerçekten inanılmaz derecede kötü sinek var. Hava güzelse.
Evet.
Ay gerçekten
Evet anneciğim. Bakın şimdi arkadaşlar bayağı bir yukarıya çıkacağım. Buradan havalar herkes karınca gibi gözüküyor.
<laughs> ne kadar yükseğe çıktın ki sanki. <laughs> Yarım metre anca bir metre bile değil.
Evet, buna çıkamıyorum zaten ama yine bir deneyeceğim. Biliyorsunuz ben böyle şeylere çıkamıyorum.
<laughs> Neden acaba?
Çünkü daha çocuğum, biraz daha büyümeliyim. sekiz dokuz yaşına geldim. Evet. Herkese merhaba. Burada saklambaç bile oynanır. Biz bir gün gelmiştik, kozalak toplamıştık. Barbie'm için e, orman yapacağız. Sonra bir gün gelip taş dal tutacağız, değil mi anne?
Evet.
Kayıyorum. Buz gibiymiş gerçekten. Bu tarafa gidelim mi? Hadi gelin. Eğlenme zamanı. Biliyorsunuz bu dönence şeyi Luna parklarda falan çok oluyor. Yani oyun alanlarında falan. Zıplı parklarda en çok çok oluyor bu. Banka Antalya'da harbi böyle paralı bir yer var arkadaşlar. Oralarda çok oluyor. Evet arkadaşlar, hızlıca bineyim. Gezilecek daha çok yer var. Bir de burada çok sinek var. Uçuyorum şu an.
Bu arada bunun ayakları nerede bilmiyorum. Ay düşeceğim şimdi. Aa, böceğe bayılırım.
Uğur böceği.
Şimdi böceklerin akrabasına gidiyoruz. Böcek akrabasını ziyarete gidiyoruz.
<laughs> Allah Allah'ım.
<laughs>
Bence artık gidelim, gerçekten ben bu sineklere dayanamayacağım.
Tamam ya. Son şu ikisi, son şu üçünü de bineyim işte. Buna çıkabilecek miyim bilmiyorum. Ana ben buna çok korkarım. Gerçekten bunu hiç beceremiyorum arkadaşlar ve çok korkuyorum. Yapamayacağım galiba. İniyorum. Şimdi gelin, burada hiç görmediğim bir alet var. Bunu kullanmayı bilmiyorum ama üzerine çıkıp zıp zıp mı oynayacağız bunu bilmiyorum.
Oturacaksın onda.
Gerçekten mi?
Evet.
Ha, dönmüyor bu.
O tahterevalli gibi bir şey yapmışlar onu.
Dörtlü takları var. Buraya benim üç kardeşim daha olsa geç bırakayım.
<laughs> Üç kardeş.
Yani iki kardeş daha gel, bir kardeş daha gelse. Oo!
Gelmeyecek bir kardeş daha.
Şimdi gezmeye gidiyoruz. Luna Park'a gidiyoruz.
Bu ne?
Motor.
Hmm, Benzetemedim pek.
Luna Park'a gidiyoruz. Eğlenceye hazır olun. Vum vum. Vum vum.
Şu karşısı Jussi'nin e, kreşi. Ve muhtemelen e, Lili de buraya gidecek. Buraya göndereceğiz.
Arkadaşlar vum vum. Ağzımla efekt sesi yaptım. Arkadaşlar şunu.
Hadi gitme zamanı.
Evet arkadaşlar, gitme zamanı. Kanalıma like ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Evet, daha şimdi başka yerler gezeceğiz. Hadi bakalım.
Hoşçakalın. Her videoma kesinlikle like atın, güzel yorumlar yazın. Hepinizi çok seviyorum. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Şimdi başka bir plajın olduğu yere gidiyoruz. Burada tenis sahaları var. Evet, plaja geldik.
Ben bakayım suya.
Neyse, en yakın plaj biraz hem soğuk hem de ılık.
Hem soğuk hem de ılık nasıl oluyorsa.
Buraya yüzüyor. Ben de buraya inip yüzüyorum ama baştan yüzmüyorum. Ben de
Şimdi bu gölün kenarında e, bir yer yapmışlar. Buradaki şehir halkı gelip burada ücretsiz olarak halılarını yıkayabiliyorlar. Temiz su, gölün suyu gerçekten temiz, su bile içilebiliyor yani gölden. Sıkıntı yok.
Ben devam ediyorum.
Burada böyle bir dinlenme alanı var yokuştan sonra. Bu karşıdaki evler önceden çok hoşuma gitmişti manzarasını falan. Ama çok sık evler yan yana yani birleşik ve küçük olduğu için vazgeçtik buradan. Ama manzarası güzel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. <laughs>
Aleyküm selam.
Burası da çarşının bir kısmı. Çok sakin. İnsanların varlığı yokluğu belirsiz. Şurası bir bar.
Keyfin yerinde mi? Minik kelebek.
Efendim?
Keyfin yerinde mi? Biraz geç kaldın sanki. Çok arkadan geliyorsun.
Seni duyamıyorum.
İşine gelmeyince duymuyor. <laughs> Gel bakalım. Türk değil miyiz? Yine bir trafik kuralını ihlal ettik. <laughs> Yol boştu, ne yapalım? İyi misin anneciğim?
Efendim?
İyi misin?
Evet iyiyim. Ne oldu ki? Sen demin yolda bana ne dedin?
Yoruldun mu dedim.
Ha evet, gerçekten çok yoruldum.
Tamam, biraz bu gölde bu gölde biraz mola verebiliriz.
Şurada bir yerde bank bulursak dinlenelim. Evet, burada biraz mola verelim. Ben bittim.
Burası Suran'ın en sevdiği yerlerden birisi.
Ben bittim gerçekten.
Bugün bahçe çalışması var.
Zaten bu benim son hızım. Şu an
Tekneyle çıktığımız zaman buradan geçiyoruz. Zaten bütün göller birleşiyor. Büyük göller birleşiyor tabii ki, küçükler değil.
buraya baksana, burada da çok. Anne kıyafetlerimle tam şuraya bomba gibi atlayasım var.
<laughs> Dene istersen.
Hayır artık denemem.
Hem atlayasım var diyorsun, denemem diyorsun.
Denemeyeceğim. Korkuyorum çünkü. Annem dedi ki su belli olmaz dedi.
Hmm.
Her an boğulabilirsin. Oo, kaliteli bir gemi var. Galiba oturak yeri var, masası var. Kaliteli bir gemi.
Gel bakalım balık var mı, görebilecek miyiz? Gerçi dipler karanlık olduğu için.
Ay anne ben düşsem ne korkarım oğlum. Abla. Burası en derin yeri. Anne burada babalar yüzer mi?
<laughs> Evet, yüzer.
Boğulur mu burada?
Hayır. Ama burası plaj değil. Yine de yüzebiliriz.
Evet anne bak, babaannemlere gittiğimiz yol.
Evet.
Ben şu anda bu derecede oturmak istiyorum.
Ne kadar güzel görünüyor ağaçlar. Çok seviyorum bu ağaçları.
Bakar mısınız? Ev gibi mantar, bir tane küçük mantar. Anne bunlar gerçek mantar mı?
Tabii ki de hayır.
Taştan çünkü. Orada mantar. Aynı küçük ev gibi. Burada yok da kapı. Yani küçük bir mantar gibi kapı. Sanki bunlar bir ev gibi anne. Bunlar bir şirin evi. Şirinler evet, şirin evi. İki tane şirin evi var. Bir tane Kapadokya.
Şimdi burada biraz fotoğraf çekineceğiz. Ondan sonra diğer göle gidiyoruz. Yüzmeyi en çok sevdiğin göl.
Pek hatırlamıyorum da.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Uzun zaman geçti.
Oyun ablanla gitmiştin. Üç gün önce.
Sadece eve yakın göle gittik.
<laughs> Hayır, oyun ablanla öbür göle gitmiştin ya yüzmeye.
Uzak göle mi? Ha.
Hatırladın mı şimdi? Hani biz de gitmiştik bir kere. Şu yanında restoran olan göl.
Restoran.
Babaannen, sen, ben, baban gitmiştik ya.
Ha bir dakika, oyun ablam gelmemişti.
Ha, evet o gelmedi. Onunla başka bir gün gitmiştin.
Bir dakika, o uzak göl değil mi, tren geçen yolda?
Hı hı.
Ha o gölü hatırlıyorum da. Biz ablamla hiç oraya gitmedik üç gün önce. Sadece sizinle gittik.
Ben oraya gittiğinizi zannetmiştim.
Hayır biz hani evdeki yakın göl var ya, biz oraya gitmiştik evet.
Ha, ona mı gittiniz? Tamam. Şimdi resim çekiniyoruz. Tekrar yola çıkıyoruz. Biraz dinlensen bu arada. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi başka bir plaja geldik. Burada küçük bir çocuk parkı var. Burası buranın en büyük plajı oluyor. Diğer plajlar daha küçük, bir beach voley sahası var. Şöyle bir küçük soyunma kabini var çocuklar için. Herkes çok rahat. Burada sekiz dokuz yaşındaki çocuklar bile tek başına arkadaşlarıyla birlikte bisikletle göle gelebiliyor. Ben korkuyorum tabii, göndermem. Türkiye'de evimizin önünde çocuk oynayamazken, korkarken, başına neler gelirken burada o kadar sakin bir hayat sürüyor çocuklar. Tabii bu şehir böyle. Tabii ki burada da kötü örnekler vardır ama Türkiye'deki kadar olduğunu düşünmüyorum. Hele son yaşananlardan sonra. Su nasıl? Sura. Su nasıl?
Ne? Ee, bakacağım şimdi.
Çok güzel ya. Yüzüm geldi. Bayıldım gerçekten.
İlk geldiğimizde buraya kışın gelmiştik. Burası buz tutmuştu. Şu iskeleden yürümüştük. Kışın yine buzlu bir göl bizi bekliyor.
Anne. Son.
Kışın balık videoları çekeceğim bol bol. Nasıl buz kırıyoruz. Nasıl saatlerce balık bekliyoruz. Bazen geliyor, bazen gelmiyor.
Ay ellerim ya.
Şu karşıda büyük bir gemi var. Oradan başka şehirlere geçebiliyorsunuz. İleride bir restoran var. Sadece alkol ve e, fast food tarzı şeyler var restoranda.
Anne.
Gerçekten hava çok güzel ama sivrisinekler dayanılmaz. O yüzden fazla durmak istemiyorum. Bisikletle gitmek daha iyi. Sineklere yem olmaktan iyidir. Bu tarafta da motorlu tekneler var. Hadi bakalım.
Çekme.
Çekme beni. <laughs> Gidiyoruz dedim ya. Tekrar sürmeye başlıyoruz. Evet, artık eve doğru gitmeye başladık. Yolumuz biraz uzun. Birazdan bir tren garından geçeceğiz. Ben buradan yürüyerek geçmek istiyorum Sura.
Ha?
Çünkü şuraya çekmek istiyorum.
Efendim?
Çiçekler çok güzel görünüyor.
Ay.
Sen geçebilirsin.
Nasıl yani?
Yürü.
Şurası şu an kapalı. O yüzden bayağı bir otlanmış. Çiçekler büyümüş. Sadece tek ray açık. O da burası. Yolcu trenleri ve odun yüklü trenler buradan geçiyor. Burada yapabileceğiniz tek şey uzun uzun bisiklet turları. Başka hiçbir şey yok burada. Tabii alkolik olup barlarda oturup içmek istemiyorsanız yapacağınız en güzel şey bisiklet turu. Yürüyüş yapmak daha güzel olur ama sivrisinekler maalesef müsaade etmiyor. Ne kadar sinek ilacı sürerseniz sürün <laughs> o kadar açlar ki. Şimdi çarşıdan geriye dönüş başladı. Biraz da çarşıya bakalım. Küçük tatlı bir çarşısı var. Aradığınız her şey aynı yerde toplanmış. Postanesi, hastanesi, marketi, bankası. Gözüm hiç arkada değil çünkü bütün arabalar duruyor. Sura da nasıl süreceğini biliyor. O yüzden ben basıyorum gaza.
Aslında çok fazla gezilecek yer var ama ben evin yakınındaki yerleri tercih ettim. Fazla uzun sürmek istemiyorum çünkü bugün. Hadi bakalım hızlan. Göreyim seni.
Anlamadım.
Hızlan bakalım, yarışıyoruz eve kadar.
Hızlandım.
Yarış başladı. Evet, eve yaklaştık. Güvenlik açısından sokak ismini vesaire göstermiyorum. Burası da bizim evin sokağı.
Evet. Eve geldik. Evet, eve geldik ve videoyu bitiriyoruz Tuğra'cığım. Ne söylemek istersin?
Ee, yani dans videosu çekeceğiz. Bu videomuza beğenme ve like koymayı unutmayın.
Ve kanalımıza abone olun.
Evet, hoşçakalın.